Tatil için Türkiye'yi tercih eden Katar Kraliyet Ailesi lüks tatillerine devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde aileye ait olan üç yüz milyon dolar değerindeki yat Bodrum'a demirlemişti. Daha sonra Katar Kraliyeti'ne ait Jumbo Jet Bodrum Milas Havalimanı'na geldi. Jetten iki kamyon eşya ve beş yüz valiz indirildi. Bodrum'a demir atan yatta bu sabah saatlerinde geniş çaplı bir çalışma başladı. Çok sayıda gıda kamyonunun yata geldiği gözlendi. Çalışanlar yatın sahibi Katar Emiri Şeyh Tamim bin Hamed es-Sani'nin ailesi için hazırladılar. Katar Kraliyet ailesi için bölgede üst düzey güvenlik önlemleri alındı. Kraliyet ailesine havalimanından Bodrum iskelesine kadar emniyet güçleri eşlik etti. Katar Emiri ve ailesini korumak için sekiz koruma aracı ve dokuz V I P minibüs görev başındaydı. Jumbo jetlerinden inen kraliyet ailesi yatlarına geçtikten sonra eşyaları nakliyat tarafından indirildi. Eşyaların indirilmesi yaklaşık iki saat sürdü. Yanlarında iki kamyon eşya getiren ailenin beş yüz adet valizi dikkat çekti. Eşyaların arasında dalış tüplerinin olması gözlerden kaçmadı. Kraliyet ailesi sadece getirdikleri eşyalarla değil, aynı zamanda yanlarında gelen personelle de konuşuldular. Aile yanlarında kendilerine hizmet etmesi için yüz seksen kişi getirdi. Bu personelin arasında özel aşçılar, garsonlar, dalış eğitmenleri, çocukların dadıları, korumalar ve tekne personelleri yer alıyor.